İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, 26 Ekim Çarşamba günü İstanbul Üniversitesi Beyazıt Yerleşkesi Rektörlük Binası Doktora Salonu'nda düzenlenen Deniz Ticareti Hukukunda Tahkim Anlaşmaları konulu sempozyuma katıldı. Başkan Kıran, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Deniz Hukuku Derneği ve 9 Eylül Üniversitesi Ege Bölgesi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nce düzenlenen sempozyumun açılış konuşmasını yaptı.
Deniz ticareti hukuku niteliği itibariyle tahkime elverişli ve tüm dünyada devlet mahkemelerine oranla daha fazla başvurulan bir uyuşmazlık çözüm yoludur. Gerçekten de deniz ticaretine ilişkin hemen hemen tüm sözleşmelerde, denizcilikle ilgili tüm sözleşmelerde uyuşmazlık çözüm yolu olarak uyuşmazlıkların tahkimde görüleceğine ilişkin standart kayıtlara yer verildiği görülmektedir.
Açılış konuşmalarının ardından da Piri Reis Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sezer Ilgın'ın oturum başkanlığında Türkiye'de Tahkim ve ISTAC başlıklı konuyla ilgili ISTAC Yönetim Kurulu Başkanı Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ziya Akıncı sunum yaptı. Sunumun ardından ara verildi. İstanbul Hukuk Fakültesi Deniz Hukuku Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Emine Yazıcıoğlu, dtol plus mikrofonlarımıza düzenledikleri sempozyumun amacından bahsetti.
Biz öncelikle Londra, Singapur gibi, özellikle de Singapur gibi denizcilik alanında, denizcilik tahkimi alanında tekel oluşturmuş tahkim merkezleri dışında İstanbul'un da önemli bir tahkim merkezi olduğunu ortaya koymak istedik. Bunu sektör ilgililerine hatırlatmak istedik.
Aranın ardından da deniz yoluyla eşya taşıma sözleşmelerinde tahkim kayıtlarının geçerliliği ve konşimentolarda yer alan tahkim kayıtlarının üçüncü kişilere sirayeti sorunu konularıyla sempozyum devam etti.